Selam. Bugün yirmi beş Kasım iki bin on yedi. Bu videoda bazı çevreler tarafından sıkça sorulan bir soruyu ele alacağız. Kur'an'da, İslam'da kölelik neden kaldırılmadı? Soru bu. Şimdi buna hızlı bir cevap vereyim ilk önce. Yanlış soru, Kur'an'da kölelik kaldırılmıştır. Hem de çok net bir şekilde. Peki bunu nereden anlıyoruz? Hemen doksanıncı sureyi, Beled suresini ekrana yansıtıyorum ve beraber okuyalım, üzerinde düşünelim. Rahman Rahim Allah'ın ismiyle. And içerim bu kente ki sen bu kentte oturmaktasın. Doğurana ve doğurduğuna da andolsun. İnsanı zorluklar arasında yarattık. Kendisine güç yetiremeyeceğimizi mi sanıyor? Diyor ki çok mal harcadım. Kimsenin kendini görmediğini mi sanıyor? Ona vermedik mi iki göz, bir dil ve iki dudak? Ona iki yolu göstermedik mi? Ne var ki zor yola katlanamadı. Zor yolun ne olduğunu bilir misin? Özgür olmayanı kurtarmaktır. Kıtlık anında doyurmaktır. Yakın bir yetimi yahut düşkün bir yoksulu. Dahası birbirlerine sabır ve merhameti tavsiye edenlerden olmaktır. İşte bunlar sağdakilerdir. Ayetlerimizi inkar edenler ise işte onlar soldakilerdir. Onlar ateşe kapatılacaklardır. Evet, sure bu kadar. Kısa bir sure ve on üçüncü ayette, onda minik bir nüans var ama onu daha sonra değineceğim. on üçüncü ayette görüyoruz ki özgür olmayanı kurtarmak Allah-u Teala'nın verdiği emirlerden biri. Şimdi bir an için kendimizi Kur'an'ın indiği toplumda yaşarken düşünelim, yaşadığımızı düşünelim. O zamandayız. İşte Kur'an'ın indiği toplumda köleliğin olduğunu biliyoruz. Kölelerin olduğu bir zamanda Allah-u Teala bir mesaj indiriyor ve diyor ki ayetlerimi inkar edenleri ateşe atacağım. Ve şunu da söylüyor. Evet, bu kişiler zor yola dayanamadılar, zor yola gelemediler. Benim bir takım emirlerim onlara zor geldi. Bu nedenle ayetlerimi inkar ettiler ve bu nedenle ateşe gidiyorlar. Peki nedir bu zor yol diye baktığımız zaman ne görüyoruz? Mesela kıtlık anında yetim yoksulu doyuramıyorlar. Bu zor geliyor. Evet, bu hakikaten zor. Ve başka özgür olmayanı kurtaramıyorlar diyor. Şimdi düşünelim. Şayet Allah-u Teala özgür olmayanı kurtarmayanı kınıyorsa, yani özgür olmayanı kurtarmak için çalışmayan kınanıyorsa ve bunu yapmadığı için ateşe atılmakta tehdit ediliyorsa, bu kitabın köleliği serbest bıraktığını, meşru kıldığını, kaldırmadığını söylemek insaflı olur mu? Kesinlikle olmaz. Tabii burada bazı insanlar Kur'an'ın üslubunu göz ardı ederek şöyle sorular soruyorlar. Ya ben bunu anlamadım. E yani çok net aslında ayetler, anlaşılmayacak bir şey yok ama neden işte mesela bir ceza hukuku maddesinde olduğu gibi işte madde üç kölelik kaldırılmıştır şeklinde bir ibare yok diye soruyorlar. Halbuki Kur'an'a baktığımız zaman onun insanları harekete geçirmek için çoğu zaman duygulara hitap eden üsluplar kullandığını görürüz. Mesela Gıybet haramdır, gıybet kötüdür demek yerine gıybeti anlatırken gıybetin kardeşinin etini hem de ölü haldeyken yemekle benzetir ve böylelikle insanlara tiksindiniz değil mi diye sorarak Hucurat suresine geçer bu ayet. Ee, insanları gıybetten uzaklaştırır. Yani direkt duygularına hitap eder. Bu çok daha etkileyici değil mi? Mesela içki ve kumar günahtır, haramdır yerine şeytan işi pisliktir der. Evet, bu çok daha bariz bir ibare değil mi? Mesela işte e, fakirlere yardım etmekten bahsederken kim Allah'a borç verecek der. Allah'a borç veren yok mu der. Hadid suresine geçer bu da. Şimdi düşünün, Allah'a borç vermek, ya alemlerin Rabbine bir insan nasıl borç verebilir? Burada mecaz kastedildiği belli ve bunun da insanların duygularını harekete geçirmek için olduğu belli. Bu ayete baktığımız zaman, yani doksanıncı surenin on üçüncü ayetine baktığımız zaman görüyoruz ki Allah-u Teala bizden harekete geçmemizi istiyor. Ve bunu o kadar net bir üslupla söylüyor ki bunu yapmazsanız sizi ateşe atarım diyor. O halde Allah-u Teala'nın Müslümanların, insanların köle sahibi olmasını hoş karşıladığını, meşru gördüğünü söylemek en hafif tabirle metni anlamamaktır. Bu sorunun aslında cevabı bu kadar basit. Ve şayet bir insan bu ayete rağmen, bu kadar bariz bir emre rağmen bunu anlayamıyorsa yapacak bir şey yok. Çünkü gerçekten de bazı nedenlerle Kur'an'ı bazı insanlar anlayamıyor. O kişileri bırakabiliriz. Fakat kölelikle ilgili ayetlerde geleneksel din anlayışı, hakim gelenek çok ciddi tahrifatlar yapmış. Kur'an'daki bazı kelimelerin anlamını çarpıtmış, bazı kelimeleri iç içe geçirmiş ve e, çeşitli din adamları ile yöneticiler el birliğiyle sanki Kur'an, İslam köleliğe izin veriyormuş gibi göstermiş. İşte bunun için ne yapmışlar? Allah Resulü'nün ve sahabelerin çeşitli köleleri olduğunu, onların cariyeleri olduğunu iddia etmişler. Böyle yalanlar söylemişler. Tabi bu da çok ilginç. Bir taraftan Mekke döneminde Müslümanların, mesela Ebu Bekir'in e, elindeki parayla bir sürü köle alıp azat ettiği, onları kurtardığını anlatırlar. Bir taraftan da e, Medine'de gücü eline geçirdikten sonra bu adamların köle sahibi olduğunu söylerler. Yani kendi içinde çelişkili bir sürü hikayeler uydururlar. Şimdi kölelikle ilgili ayetlere gelmeden önce, kölelikten bahseden ayetlere gelmeden önce doksan on üçe bir göz atalım. Burada özgür olmayanı kurtarmak şeklinde geçen kelime aslında köle kelimesi değil, rakabe kelimesi geçiyor. Bu köleyi de içine alan, köleyi de kapsayan daha geniş bir kavram. Şöyle ki, gelenek bu kelimenin boyun anlamına geldiğini söylüyor ve diyor ki boyundan kastedilen köledir, insandır. Ben bu görüşe katılmıyorum. Çünkü rakabe kelimesinin geçmiş olduğu diğer ayetlere baktığım zaman bu kelimenin e, kök anlamının gözetlemek olduğunu görüyorum. Mesela on bir doksan üçe bakalım. Şuayb peygamber diyor ki, Siz gözetleyip durun ve irtekibu, ben de sizinle birlikte gözetleyeceğim. Rakibun diyor. elli on sekizde mesela yanında gözetleyen tanıklar olmaksızın ağzından bir söz çıkmaz. Burada da rakibun kelimesi geçiyor. Veya dördüncü surenin birinci ayeti Allah-u Teala kendini bir sıfatla isimlendiriyor. Diyor ki İnnallâhe kâne aleyküm rakiben. Allah elbette sizi gözetlemektedir. otuz üçüncü surenin elli ikinci ayetinde de aynı sıfatı kullanıyor kendisi için. Ve kânallahu alâ külli şeyin rakiben. Allah her şeyi gözetleyendir. Yani rakabe kelimesi gözetlemek anlamına geliyor. doksanıncı surenin on üçüncü ayetinde özgür olmayan diye çevirdiğim kelime gözetim altında olan, özgürlüğü elinde olmayan kişi demek. Bunu niye söyledim? Bazı kişiler de şöyle eleştirilerde bulunabiliyorlar. İşte Kur'an çeşitli emirler vermiştir. Evet, mesela dördüncü surenin doksan ikinci ayetinde hatayla birini öldüren kimsenin köle azat etmesi söylenir. beş doksan sekizde yemin kefareti için on yoksul doyurmak veya köle azat etmek der. dokuz altmışta sadaka verecek yedi sınıf sayarken işte gene köle azat etmek geçer. elli sekiz üçte zıharın e, fidyesi olarak köle azat etmek geçer şeklinde bir takım itirazlarda bulunurlar ve derler ki toplumumuzda köle kalmadı, o halde bu ayetler uygulanamaz şeklinde bir yaklaşımda bulunurlar. Buna iki tane cevap vermemiz gerekiyor. Bir, ayette köle kelimesi geçmiyor. Köleyi de kapsayan daha geniş bir kelime geçiyor. Özgürlüğü elinde olmayan kişi, gözetim altında olan kişi, rakabe kelimesi. Bu ne anlama geliyor? Mesela günümüz Türkiye'sini düşünelim. Evet, günümüz Türkiye'sinde bildik anlamda köle yok ama rakabe var. Yani bir adamın borcu vardır, iş yerine hacize gelinmiştir ve adam iş yerindeki hacizi kurtulmak için taahhüt vermiştir ve taahhütü de yerine getiremeyince hapse girmiştir. Evet, bu durumda olan pek çok insan var, bakabilirsiniz. Nedir? İşte adam e, boşanmıştır, eski eşine, çocuklarına nafaka veriyordur fakat zor duruma düşmüştür. Bu nafakayı ödeyemez hale gelmiştir. Şikayet sonucunda da adam hapse girer ta ki nafakayı ödeyene kadar. Kısacası bu ve bunun gibi pek çok örnek bulabilirsiniz ki özgürlüğü elinden alınmış insanlar, tabii kapsamı birazcık daha genişletebilirsiniz. İşte e, borcundan dolayı istemediği işte çalışmak zorunda kalan, hareket edemeyen, durumu bozulan pek çok kişiyi de belki bu sınıfa alabilirsiniz veya alamazsınız. Bir, toplumumuzda pek çok bu durumda insan var. Yani bunları kurtarmak da Allah-u Teala'nın bizden beklediği bir iş. doksanıncı sureye baktığımız zaman bunu net görüyoruz. İki, daha da önemlisi, dünyada köleliğin kalktığı falan yok. Bugün bildiğimiz anlamda, gerçek anlamda yirmi yedi milyon civarında köle var dünyada. Biz farkında değiliz ama var. Bunu nereden görebilirsiniz? Hemen Kevin Bills'in How to Combat Modern Slavery, Modern Kölelikte Nasıl Savaşılır isimli videosunu TED konferanslarında izleyin. O zaman göreceksiniz ki aa bir saniye, biz dünyada kölelik kalktı diyorduk ama kalkmamış diyeceksiniz. Ben de ilk seyrettiğimde şaşırmıştım. Bu konumuzla direkt ilgili olmasa da bu detayı vermek istedim.
Yani şimdi ne diyorduk? doksanıncı surenin on üçüncü ayetinde özgür olmayanı kurtarmak ile kastedilen kelime rakabedir ve burada köleyi de içine alan daha geniş kapsamlı bir kelime, kavram seçilmiştir. Bu da Kur'an'ın çok ilginç nüanslarından biri. Ee, şayet sadece indiği zamanı inseydi köle kelimesi der geçerdi ama köle yerine daha geniş kapsamlı bir kelime kullanarak daha geniş bir zaman diliminde geçerli olacak bir emir vermiş oluyor Allah-u Teala bize. Başka, Kur'an'da köle kavramı abd kelimesiyle ifade ediliyor. Mesela ikinci surenin yüz yetmiş sekizinci ayetinde bunu çok net görüyoruz. Ey iman edenler, öldürmede size kısas yazıldı. Hüre karşı hür, köleye köle diyor. Vel abdu bil abd. Yine kadın köle olarak da emet kelimesi kullanılıyor. Bunun, bu kelimenin kök harfleri elif, vav, mim, isim formu da emet. Mesela ikinci surenin iki yüz yirmi birinci ayetine bakalım. İman etmedikçe müşrik kadınlarla nikahlanmayın. İman eden bir kadın köle, emetun, sizin ilginizi çeken müşrik kadından daha hayırlıdır. Müşrik erkekleri de iman etmedikçe nikahlamayın. Mümin bir erkek köle, abd, sizin ilginizi çeken müşrik erkekten daha hayırlıdır. Yine yirmi dördüncü surenin otuz ikinci ayetinde bekarlarınızı, erkek köleleriniz, ibadikum ve kadın kölelerinizin, imaikum, salih olanlarıyla nikahlayın. Bu ayetlerden gördüğümüz kadarıyla Kur'an'da köle kelimesi abd ve emetun kelimesiyle ifade ediliyor. Erkek köle için abd, kadın köle için emetun kelimesi kullanılıyor. Bunu niye anlattım? Buna da geleceğim. Ha, bir detay daha. Bazı yerlerde de feta kelimesi, genç kelimesi de köle olarak kullanıldığı yerler var. Kur'an toplumda özgür olmayan insanları kurtarmayı emrederek ve bu emri yerine getirmeyenleri ateşle tehdit ederek bize kesin bir görev veriyor. Şayet toplumda köleler varsa özgür olmayanlar elbette öncelikli olarak bu kişilerdir ve bunları kurtarmak için çalışmak zor yoldur ve bu zor yola gelmeyenler ateşle tehdit edilir. Bu kadar basit. Başka, Kur'an köle edinmeyi de yasaklar. Nasıl oluyor bu iş? Çünkü insan nasıl köle olur diye düşündüğümüz zaman ilk aklımıza savaş sonucunda köle olur geliyor. kırk yedinci surenin dördüncü ayetinde savaş esirlerine ne yapılması gerektiği ile ilgili Kur'an'ın emrini okuduğumuz zaman hemen okuyalım. Savaşta inkar edenlerle karşılaştığınızda kontrol merkezlerini vurun. Bakın burada da mer-, e, rikab kelimesi geçiyor. Kontrol merkezi. Sonunda üstün geldiğinizde onları esir alın. Onları ya karşılıksız veya fidye karşılığında salın. Savaş durumu kalkıncaya kadar bunu uygulayın. Bakın insanların o zamanlar ve çoğu zaman köle almak için kullanmış olduğu yöntemlerin başlıcası savaş esiri idi. Görüyoruz ki Kur'an savaş esirinin köleleştirilmesine izin vermiyor. Onların salınmasını istiyor. Fidye karşılığında veyahut da karşılıksız ama salınacak.
Onları öldürün demiyor, onları köleleştirin demiyor. O halde insanların nasıl kölesi olur? Şimdi geriye iki tane itiraz kalıyor. Bunlardan birincisi, Gürkan madem kölelik kaldırıldı, işte niye kölelerinizi evlendirin, köle azat edin, işte şunu yapın şeklinde emirler var. Demek Müslümanların kölesi var ki böyle bir emir veriliyor diye bir itiraz geliyor. Bu itiraz çok makul bir itiraz değil. Çünkü biliyoruz ki Kur'an'ın indiği toplumda köleler var. Madem ki köleler var, Allah-u Teala o kölelerle ilgili bir şeyler söyleyecek. Zaten ne diyor? Onları evlendirin diyor. Ne diyor? Onları azat edin diyor. Bir insan diyelim ki müşrik ve sonra ve kölesi var ve sonra Müslüman oldu. Müslüman olduğu zaman, Kur'an okuduğu zaman ne görecek? doksanıncı sureyi okuduğu zaman şunu görecek ki diğer Müslümanlar da söyleyecekler. Ya sen ne yapıyorsun diye. Toplumda var olan köleleri kurtarmak için çalışmayan ateşle tehdit edilirken senin nasıl kölen olabilir? İlk önce bunu kurtar diyecekler. Veyahut da kendisi zaten Kur'an okuyunca bunu anlayacak. Bu kadar basit. Yani Allah-u Teala'nın toplumda var olan kölelerle ilgili hüküm vermesi köleliği onayladığı anlamına gelmiyor. Nitekim biliyorsunuz uçaklarda sigara içmek yasaktır ama uçaklarda küllük bulunur. Niye? Çünkü adamın biri bu yasağı ihlal eder de sigara içerse ne yapılacak? O sigarayı nereye atacaksın? Onun için bir küllük vardır. Uçakta küllük olması sigara içmenin serbest olduğu anlamına gelmez. Kur'an'da da kölelikle ilgili bir takım hükümlerin olması köleliğin serbest olduğu anlamına gelmiyor. Nitekim Kur'an'da hırsızlıkla ilgili demirler var. Bu hırsızlığın serbest olduğu anlamına gelmediği gibi. Şimdi e, ikinci itiraz ki bu kuvvetli bir itiraz olarak gelecek. Bazı ayetlerde açık açık kölelerin olabileceğini, hatta kölelerle nikahsız ilişkiye girilebileceği yazıyor Gürkan. Buna ne diyeceksin diyeceksiniz. Buna da bir örnek vermek istiyorum. Diyanet mealini bu defa yansıtıyorum. Bu önemli. Diyanet meali, Elmalı meali ve meallerin çoğu da böyle. yirmi üçüncü sure birinci ayet. Müminler gerçekten kurtuluşa ermişlerdir. Onlar ki namazlarında derin saygı içindedirler. Onlar ki faydasız işlerden ve boş sözlerden yüz çevirirler. Onlar ki zekatı öderler. Onlar ki ırzlarını korurlar. Ancak eşleri ve ellerinin altında bulunan cariyeleri bunun dışındadır. Onlarla ilişkilerinden dolayı kınanmazlar. Şimdi maalesef bu ayetleri bu çeviriyle okuyan herkes der ki ya Gürkan burada açık açık bir insanın eşiyle ve elinin altındaki cariyesiyle ilişkiye girebileceği yazıyor. Sen ne anlatıyorsun diyeceklerdir ki bu çeviriyi okuyup bunu söyleyen insanlar yüzde yüz haklıdır. Fakat ben videonun başından beri Kur'an'da köle kavramı için abd ve emet kelimesinin geçtiğini, daha geniş kapsamlı bir kelime olarak rakabe kelimesinin kullanıldığını özellikle anlattım. Bu ayette ellerinin altında bulunan cariyeleri diye çevrilen kelime mâ meleket eymanukum.
Şimdi mâ meleket eymanuhum ne demek? Gelenek mâ meleket eymanuhum'u sağ elinin altında diye yorumluyor. Diyanet burada hem elinin altında bulunan demiş, bir de cariye kelimesini eklemiş ki cariye kelimesi aslında mealde geçmiyor. Bu meal, affedersiniz, saçma sapan bir meal. Şöyle ki, şayet bir insanın eşiyle ve elinin altında bulunduğuyla ilişkiye girmesi caiz ise, serbestse, yasal değilse, hemen surenin başına bakalım. Sure müminlerden bahsediyor, erkeklerden bahsetmiyor. Genel olarak müminlerden. İşte namazda saygı içinde faydasız işlerden boş çeviriyorlar, zekat verirler. Burada genel müminlerden bahsediyor. O halde kadın bir müminin de erkek kölesiyle ilişkiye girebiliyor olması lazım. Kuran böyle hitap ediyor. Halbuki bu değil. Burada mâ meleket eyman kelimesi kesinlikle köle veya cariye anlamına gelmez. Ya ne anlama gelir? Bu konuda benim görebildiğim kadarıyla iki makul görüş var. Bunlardan biri benim de benimsediğim, Edip'in ve Mustafa İslamoğlu gibi kişilerin de benimsediği görüş. Burada aslında evliliğin tarifi yapılıyor. Yani ancak eşleri, yani sözleşme sahibi oldukları, sözleşmeyle hak sahibi oldukları kişiler yazıyor. Çünkü eyman kelimesi yeminin çoğuludur, sözleşme anlamına gelir. Bu videoda bu konuya uzun uzun girmek istemiyorum. Çünkü daha önce bu konuda bir video hazırlamıştım. Merak edenler benim İslam'da Kölelik ve Cariyelik isimli videomu YouTube'da aratarak bulabilir. Nitekim yukarıda linkini de veriyorum. Burada bu konuyu detaylı bir şekilde inceliyorum. Bu nedenle tekrar girmeyeceğim. Bu konuda ikinci bir görüş de Reşat Halife'nin görüşü. O da diyor ki bu mâ meleket eymanı aynen olduğu gibi, yani geleneğin anladığı gibi anlıyor. Sağ elinin altındaki diyor ve diyor ki İslam'ı tanımayan, İslam'ı bilmeyen çeşitli toplumların kendi kültürlerine göre yapılan evlilikler kastediliyor diyor. Şayet İngilizce biliyorsanız e, Reşat Halife'nin Kuran Study serisi var. dokuzuncu videosunda, dokuzuncu bölümde otuzuncu dakikadan itibaren bakabilirsiniz. Onun da linkini buraya veriyorum. Bugün bu konuyu ele almaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. Haftaya başka bir konuda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.